Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde de sizlerle birlikte break ve continue ifadelerinden bahsetmek istiyorum. Zaten break ifadesini arkadaşlar switch case yapısında görmüştük. Kodun dışarısına atıyordu bizi. Uygun eşleşme sağlandığında diğer seçenekleri denemeyip vakit kaybettirmeden ve bilgisayarımıza ayrıca bir maliyeti bindirmeden, yük bindirmeden break komutunu kullanarak direkt case'in dışarısına atıyordu bizi. Öyle değil mi? Döngülerde de aynı şekilde break ifadesi böyle kullanılıyor arkadaşlar. Bizi döngünün dışarısına atıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Örneklendirmek gerekirse hemen örneklendirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir for döngüsü tanımlayalım. Diyelim ki i eşittir 0 diyelim. İkinci ifademize de i küçüktür 10 diyelim. Ve i'yi her seferinde, her döngü başında seferinde bir arttırmak için i artı artı diyorum arkadaşlar. Daha sonra da buraya bir döngümüzün kod bloğunu yazacağım kısmı oluşturuyorum. Ve diyorum ki şimdi benim döngümde i'nin bir değeri var ve bu değer 0. 10'dan küçük olduğu sürece çalışacak. Yani döngüm 10 kere çalışacak dedim. Şimdi buraya diyorum ki arkadaşlar, şimdi bu döngü 1, 2, 3, 4, 5 ve 10'a kadar gideceği için i'nin değeri, yani şöyle. Eğer i'nin değeri eşit eşit 5 olduğunda, öyle değil mi? Bu ne demekti? I 5'e eşitseydi. Tamam. I 5'e eşitse ne olsun arkadaşlar? Break komutunu kullanalım. Yani kodu kır ve kodun dışarısına çık. Döngünün dışarısına çık. Break dedim. Daha sonra da bu if'in bloğundan çıkıyorum. Bakın burası if'in bloğu. Hatta şöyle yapalım. If'in bloğundan çıktım ve hala döngünün içerisindeyim. Bakın döngününki de burada. Bakın bu burada ve ben buradayım. Buraya geldim. Döngünün bloğuna diyorum ki ekrana i'yi yazdır. Şimdi i'yi yazdıracak. Normalde bu döngü, şurayı görmeyelim. Döngü çalıştığında ne yazar? Sıfırdan başlayarak 9'a kadar yazmasını bekliyoruz. Öyle değil mi? 10 kere dönecek. Hatta öyle yapmayalım. Birden başlasın. 10'a kadar giden bir döngü olsun. 1 ve 10 da dahil. Şimdi buraya if kısmına baktığımız zaman ne diyor? I 5'e eşit olduğunda döngüyü kır. Yani 5'ten sonra 5'e geldiğinde i bir şeyler olacak. Bakalım 6, 7, 8, 9, 10'u görebilecek miyiz? Şimdi geliyorum, buradan kodumu çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, çıktığımızı ne olarak aldık? 1, 2, 3, 4 var ama 5'ten sonra 5 ve 5'ten sonrası yok. Neden? Çünkü burada dedim ki i 5'e eşit olduğunda kodu kır. Kodun dışına çık. Yani döngü iptal. 5 olduğunda döngü iptal. Bunu mesela 8 de yapalım. Deneyelim.
Bakın 8 olduğu anda yazma işlemi burada oluyor. Aslında i burada 8. 8 olarak geldi. Eşitliği gördü ve bu buraya girdi. Buraya girdiğinde de karşılaştığı ifade ne? Break. Yani döngü dışına at beni diyor. Ve hiç buraya girmeden, yani burası döngünün içerisinde ya bakın. Şu an şurada. Pardon. Şurada döngünün içerisi bura olduğu için hiç buradan buraya gelmeden kendisini döngü dışarısına atıyor ve 7'de işlemi kesmiş oluyor. Aynı şekilde arkadaşlar continue ifadesi de var. Continue ifadesi de break gibi arkadaşlar ama fakat sonlandırmıyor. Continue ifadesi break gibi döngüyü kullanmıyor, sonlandırmıyor. Peki ne yapıyor? Es geçiyor. Hemen onu da örneklendirmek istiyorum arkadaşlar. Sadece değiştireceğim yer şurası. Bakın break burayı continue diye değiştiriyorum ve kodumu çalıştırıyorum. Buradaki değerimiz 8. Şimdi kodumu çalıştırıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Neden? Çünkü burada 8'i es geçmesini söyledim. Yani continue es geç olarak da adlandırabiliriz. Hemen gelelim 5 yapalım. Tıkladım. Bakın kodum çalıştı ve 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 5 kısmını es geçti. Burada sadece rakam olarak düşünmeyin, sayı olarak düşünmeyin. Burada bir dizi de tanımlanabilirdi. Dizi içerisindeki isimler de olurdu. Örneğin dizi içerisindeki Serhat ismini es geç de diyebilirdim arkadaşlar bu şekilde. Break komutunda da aynı şekilde tabi. Mesela Serhat ismine geldiğinde kodun dışarına at diyebilirdim arkadaşlar. Aynı şekilde continue ve break ifadeleri while döngüsünde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Aynı şekilde hem continue hem de break ifadeleri while döngüsünde de kullanılabiliyor. Bu notu da söylemiş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.